Merhaba arkadaşlar. Can Yoldaşım yeni bölümde neler olacak? Sanda evlenmek istemese de artık evlilik için yola çıkma vakti gelmiştir. Sanda evden ayrılma ritüellerini yaparken Ankur ile göz göze gelir. Ankur kız kardeşini kendi menfaati için resmen ateşe atmıştır. Bu yüzden ikilinin bakışlarında büyük bir burukluk ve kırgınlık hissedilir. Sanda ve damat için ritüeller devam eder. İkili de bir bir tüm ritüelleri başarıyla tamamlar. Bu ritüeller esnasında etraftaki kadınlar Sanda ile ilgili bilgiler edinmek ister. Onun eğitim durumu, ne iş yaptığı, Ankur kardeşini cahil olarak tanıttığı için oldukça gerilir. Her fırsatta araya girerek yalanın ortaya çıkmasını engeller. Düğün hızla ilerlerken Ankita Sanda'nın yengesi olarak ona adeta ebeveynlik eder. Bu esnada tesadüfen Jotu'dan Soraj'ın eğitimiyle alakalı sözler işitir. Ankita, Soraj'ın eğitimsiz bir şekerci olduğunu öğrenince Ankur'un yalan söylediğini anlar ve öfkelenir. Ankita soluğu hemen Ankur'un yanında alır. Onu köşeye çekerek hesap sorar. Sanda evliliğinde hile yaptığını biliyorum der. Nasıl olur da bir abi kardeşini böyle soğukkanlılıkla ateşe atar diye ona çıkışır. Sanda'nın eğitim seviyesi kendisinden düşük biriyle evlenmesine karşı çıkar. Ankur ise tam tersini düşünür. Onun abisi olduğunu söyler. Soraj'ın eğitimsiz olsa da kendini geliştirmiş biri olduğunu söyler. Bu noktada evliliğe müdahale ederse Sanda için iyi sonuçlar doğmayacağını sözlerine ekler. Ankita ne kadar öfkeli olsa da Ankur onu da kandırmayı başarır. Böylelikle düğün kaldığı yerden devam eder. Gelin çiçekli kolyeyi damadın kafasından geçirir. Baba ve damat tarafı çok mutlu olurlar. Ortam bir anda renklenir ve dans başlar. Bu durum Sanda'yı çok üzer. Polis olmak için verdiği tüm hayaller yok olmuştur. Sanda Baba tarafından ortaya alınıp dans ettirilmek istenirken daha fazla dayanamaz ve orayı terk eder. Herkes Sanda'nın bu hareketi karşısında şoke olur. Baba Ankur'a nelerin olduğunu sorar. Ankur Sanda'nın kısa bir süre önce anne ve babasını kaybettiğini, ona zaman vermelerini ister. Baba bu durumu öğrenince Sanda'ya çok üzülür. Dışarı çıka- çıkan Sanda'nın aklında ise tek şey vardır: babasına verdiği söz. O iyi bir polis olmak isterken şimdi evleniyordur. Sanda bu acılı hislerle babasına mektup yazar ve onu sunağa koyar. Sanda'nın gelişiyle düğün devam eder. Gelin ve damat yedi kere dönerek evlilik için ritüelleri tamamlar. Sonra Sinduru sürerek son geleneği de gerçekleştirir. Düğünün tamamlanmasıyla Sanda'nın odasına giderek hazırlanır. Ankita buraya gelerek Sanda'ya öğütler verir. Ankur ne yapmış olursa olsun evliliğini mutlu yaşamaya çalış der. Yoksa bir ömür mutsuzlukla kalırsın. Ayrıca ilk gece Soraj'dan istekte bulunmayı da unutma der. Bu isteğin hayalin bile olabilir. Eğer Soraj iyi bir insansa hayalini mutlaka gerçekleştirir der. Bu arada Ankur da kardeşiyle vedalaşmaya gelir. İkili arasında soğuk rüzgarlar eser. Sanda evden çıkarken arabaya binerek Baba'nın evine doğru yola çıkar. Baba gelini on beş gün içinde getirdiği için tüm mahalleliye havaya atmayı ihmal etmez.
Sanda'ya eve girer ve ikili odada baş başa kalır. Sanda'nın aklına hemen Ankita'nın öğütleri gelir. Ancak o ağzını açmadan hizmetçi içeri girer. Ayrıca Sanda ilk gece, hatta her gece eşiyle değil herkesiyle beraber yatacaktır. Ev küçük olduğu için Soraj bu kararı alır. Evet, evlenmiş olabilir ancak evin düzenini, annesinin rahatını bozmayacaktır. Baba oğlunun bu tercihinden çok memnundur. Sanda ise her geçen an nasıl bir fakirliğin içine düştüğünü fark eder. Herkes iç içe uyuyordur. Kimsenin odası yoktur. Ayrıca ertesi sabah duş almak istediğinde sıcak suyun dahi olmadığını gören Sanda şok olur. Videom burada sona erdi. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.